Merhaba arkadaşlar. Yine bugün sizlere akü canlandırması yapacağız. Yani aynı sistem devam edeceğim ben. Yani haşlanmış patates suyu ile akülerin ömrünü 10 yıla çıkarmak ve 15 yıla çıkarmak işlemler yapacağız yine. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ben akümü 2 yıl kullanmak istiyorum diyorsun, ona saf su koyacaksın. Eğer ben akümü 10 yıl 15 yıl kullanmak istiyorum diyorsun, ona haşlanmış patates suyu koyacaksın. Yani ona göre akünün suyunu ayarlayacaksın yani. Şimdi arkadaşlar, akümüzü ölçüyoruz yine. Akümüzde şu an 7 voltluk bir değer var. Bunu buradan çıkardım. Hemen haşlanmış patates suyunu çıkartıyorum buradan. Çok az alacağım. Akünün gözenekleri sokuyoruz. 1. Çoğu insan bu olaya inanmaz ama bu haşlanmış patates suyu olayı gerçektir arkadaşlar. Şimdi akümüzü despe edeceğiz. Yalnız bu en az bir gün kalacak arkadaşlar burada. Bu şekil. Bu şekilde bunu ayarlayacağız. Ben yine tekrar baştan söylüyorum. Akünü 2 yıl kullanmak istiyorsan saf su koyacaksın. Akünü 10 yıl, 15 yıl kullanmak istiyorsan haşlanmış patates suyu koyacaksın. Akünü 5 yıl kullanmak istiyorsan yağmur suyu koyacaksın. Akünü 3 yıl kullanmak istiyorsan dere suyu koyacaksın. Yani ona göre, yani akünü ne kadar bir süre kullanmak istiyorsan ona göre ayarlayacaksın bu işlemleri.
Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Akünüzü hiçbir zaman aşırı şarj etmeyin. Yüksek amperle şarj etmeyin arkadaşlar. Genelde motosiklet aküleri maksimum 2 amper, araç aküleri ise maksimum 5 amperle şarj edilmesi lazım. Yani 105 amperlik bir akü senin edeceğin şarj yeri maksimum 5 veya 7 amperdir arkadaşlar. Bu böyle bir gün boyunca kalacak arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi akünün ikinci işleminde blokların onarmasını yapacağız arkadaşlar. Yani baştan şu lambayı deneyelim. Bu şekilde şu an yanıyor. Şimdi buna blokları eski haline getireceğiz. Yani bunda blok ağrısı var. Bunda hem sütlaşma hem blok ağrısı vardı. Yani biz bunu tamamen eski hale getireceğiz arkadaşlar. Elinizde bu cihaz olmadan distribütör tek başına işe yaramaz. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar, üçüncü işlemde arkadaşlar, şimdi bizim yapacağımız iş, yani akümüzü eğer senelerce kullanmak istiyorsak, şimdi baştan ölçümüzü yapalım. Akünün değeri 12.85. Şimdi biz bunu lamba yardımıyla 11.20'lere indireceğiz. Yani tamamen 11'e indirmeyeceğiz.
Bunu bu şekil maksimum 11.20, 11.10'lar, bilemedin en son 11'lere kadar inecek. Yani 10.50'lere inmeyecek bu. Dördüncü videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdiden iyi günler. Arkadaşlar, akü kurtarmanın dördüncü ve son işlemi arkadaşlar yapacağız. Şimdi tekrar ölçüyoruz akümüzü. Lambayla indirdik voltajı. Akü değeri 12.10. Şimdi biz bunu son işlemde tekrardan display edeceğiz arkadaşlar. Bu dispatör kendim yapmış olduğum bir alet. Bununla separatör yanığı varsa lamba yanmaz. Blok kopması varsa ışık yanmaz arkadaşlar. Ona göre sistemi ben ayarladım. Bunu bu şekilde ayarlayacağız. Arkadaşlar, 5. ve finalde görüşmek üzere. Şimdi herkese iyi günler. Arkadaşlar, hurdacının almış olduğumuz aküyü 1-2 gün beklettim ve şimdi ölçüm yapıyoruz arkadaşlar. Akümüz 12.70. Artık aküyü çalışır hale getirdik arkadaşlar. Herkese günler.